Günaydın. Uzun videolar çok seyredilmediği için ve yavaş konuşmalarda hemen geçildiği için kendimi hızlandırarak konuşmaya başladım artık. Hani bunu programla değil, kendim konuşarak yapacağım. Bana burada genelde sorulan bir soru var. Orayı nereden buldun? Allah'ın dağı burası. 850 metre rakımda bir yerdeyiz. 7 dönüm arazinin içindeyiz. Bunun 3,5 dönümünü işgal etmiş durumdayız. Geri kalan bölüme de başkasının arazisiymiş gibi hiç ayağımızı bile sürmemekteyiz. Burayı nasıl buldun sorusunun cevabı da şöyle. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Orada iş yerim vardı. 1,5 yıl önce kapattım. Bu durumlardan dolayı, ekonomik durumlar biliyorsunuz kötü. Neyse işte buraya komple kendimi hani adadım gibi bir şey oldu. Bu da bana iyi geldi aslında. O zamanlar İstanbul'a yakın çeperlerde baktığım yerlerde genelde şey vardı, hani böyle çok pahalı yerler vardı. Burası çok ucuzdu. O yüzden burayı aldım. Şu an artık burası da orta değerde bir yer oldu. Evime de 130 kilometre, yani İstanbul'daki evime 2 saatte varıyorum. Sebebi aslında buydu öncelikle.